Merhaba arkadaşlar, Otlar TUNAFEN Eğitim Kurumu olarak eğitimimize devam ediyoruz. Bu süreç içerisinde TUNAFEN ailesi olarak yanınızda olduğumuzu bilmenizi isterim. Şimdi bileşiklerin adlandırılması, bu kimyasal türler arasındaki etkileşimlerin içerisinde yer almaktadır. Bileşiklerin adlandırılması şu: iyonik ve kovalent bağ olmak üzere ikiye ayrılıyor. İyonik bağda metal, ametal, metal ve ametal olacak, elektron alışverişi olacak. Kovalent bağ ise elektron ortaklaşması sonucunda ametal ametal olmak zorunda. İyonik bağlı bileşikler nasıl oluşturur? Gelin ona bakalım. Önce katyon, sonra ne olacak? Anyon olacak. Yani 1 artı 1 eksi yüklü. Katyon ve anyonlar çapraz bağlama sonucunda şuradaki A'mız buraya gelecek. Buradaki B'miz de buraya gelecek. Ve örneklerimize bakacak olursak eğer ne yaptık? Çapraz bağlama yaptık değil mi? Çapraz bağlamanın sonucunda birleşimimiz bu şekilde oluşmaktadır. Gelin şunu yapalım. Burada da nasıl olacak? Magnezyumla sülfat iyonları, şunlar sadeleşecek. Nasıl olacak? Şu şekilde olmak zorunda. Yani çapraz bağladığımız zaman burada 2 buraya geliyor. Buradaki 2 de buraya geliyor. Ama sadeleştirdiğimiz için bu şekilde oluyor. Peki buna gelecek olursak nasıl yapacağız bunu? Buradaki 2 buraya gelecek çapraz bağlama sonucunda. Değil mi? Buradaki 3 de magnezyumun altına gelecek. Şu şekilde yapıyoruz. Parantez kullanmak zorunda çünkü birbirine ne yapabilir? Karışabilir. Peki iyonik bileşiklerin adlandırılması ne şekilde olacak? 1 demişiz. Metal ve ametal bileşiklerde ür eki gelecek. Mesela ne olacak burada? Sodyum klorür değil mi? Burada ne olacak? Potasyum florür. Değil mi? Ür eki gelecek. Buradaki ne aslında? Şu 3 aslında nereden geliyor? Alüminyum artı 3'ünden. Burada 1 var, gizli bir 1 yazılmıyor. Eksi 1'imiz de buradan. Yani çapraz bağlamada bu 3 nereye gelmiş? Buraya. Eksi 1 de nereye gelmiş? Buraya. Biz bunları çaprazlama yaparken mutlak değerini alarak yapıyoruz. Buraya hiçbir zaman gelip de eksi 1 yazamayız. Evet, şimdi söyleyelim. Ne diyoruz burada? Alüminyum. Ne diyorum? Alüminyum bromür. Alüminyum bromür diyoruz. Peki ametal olarak ne olacak? Bunlara bakalım. Şimdi oksijen eksi 2 değerini alıyor. Oksijen kullanırsak ve bileşiğin sonuna gelirse eğer biz buna ne diyeceğiz? Oksit diyeceğiz. Hidrojen olarak kullanırsak ametal olarak o zaman bileşiğin sonuna gelirse ne diyeceksiniz? Bileşiğin sonuna hidrür gelecek, değil mi?
Peki buradaki azotu ne olarak kullanacak? Eksi 3 değerini alır. Nitrür. Değil mi? Peki buradaki kükürt eksi 2 değerliğini alacak. Artık kükürtür olmaz. Nedir? Sülfür olacak. Fosfor olduğu zaman ne olacak? Fosfür olacak. Değil mi? Karbon artık ne olacak? Karbür olacak. Gelin bunlarla birlikte örneklerimize geçelim. Peki buradaki örnekte bizim için iyonik birleşiklerde rakam önemli değil. Kovalent bağlı bileşik adlandırılmasında sayı bizim için önemli. Şimdi buna baktığımız zaman aslında bu 2 nereden geliyor? Buradan. Bu 3 nereden geliyor? Buradan. Yani çapraz bağlama yapmış değil mi? Direkt okuyoruz şimdi. Kalsiyum ne diyorum? Fosfür. Evet. Benimle birlikte tekrarlayın siz de. Bakın ür eki de geldi. Peki burada ne oldu? Magnezyum artı 2 eksik. Demek ki birbirini sadeleştirmiş ki bu şekilde almış. O zaman ne diyeceğim ben buna? Magnezyum nedir? Sülfür. Değil mi? Magnezyum ne diyeceksiniz buraya? Sülfür diyeceksiniz. Peki gelin buna bakalım. Buradaki 2 nereden geliyor aslında? Oksijenin eksi 2'si değil mi? Oksijen eksi 2 değerine sahiptir. Sodyum nedir? Artı 1 değer. Buradaki 1 yazılmıyor, 1 artı 1. Yani iyonik birleşiklerde ne yazılacak ilk başa? Katyon. Diğeri de anyon olacak. O zaman buna yazalım. Ne diyeceksiniz? Sodyum oksit diyoruz. Peki buna gelecek olursak eğer buna bakalım. Burada ne diyeceğiz o zaman? Bu aslında bu 2 nereden geliyor? Buradan geliyor. Bu 3 nereden geliyor? Buradan geliyor aslında. Çapraz bağlama yapmış ki bileşik oluşturmuşum. Bileşik oluşturmayı artık biliyoruz. O zaman ben buna ne diyeceksin? Berilyum ne diyeceğiz? Nitrür. Değil mi? Peki diğerine geçecek olursak eğer diğerine geçelim. Buradaki 4 nereden geliyor? Şuradan. Karbondan. Buradaki 3 nereden geliyor? Bunun artı 3'ünden. Çapraz bağlama yapmış değil mi? O zaman bunu nasıl okuyacağım ben? Alüminyum ne diyeceğim? Karbür. Peki bunu nasıl okuyacağım? Bakın eksi 1 artı 1 sadeleşmiş demek ki. Ve birlerde yazılmadığına göre. O zaman ne diyeceğim? Ne diyeceğim burada?
Potasyum hidrür. Değil mi? Metal ve köklere gelecek olursa kökler çok önemli bizim için. Bir çok kullanılan kökleri yazdım buraya sizin için. Mesela hidroksit, değil mi? -1 değerinde nitrat, -1 değerinde bunun bir düşükteki oksijeni ne diyoruz biz? Nitrit diyoruz. Hipoklorit, hippiden aklınıza gelsin. Hipoklorit. Evet, klorit, değil mi? Klorat, bak oksijen bir fazlası klorat, bir eksiği de klorittir. Perklorat 4'e geçtim çünkü. Siyanür bakın 4. Permanganat oldu. Sülfat, sülfit bakın. Oksijenin bir fazlasına ben at eki geliyorum. Sülfat oluyor. Oksijenin bir düşüğüne nereye getiriyoruz? İt eki yani sülfit oluyor. Karbonat, oksalat, bir fosfat yani hidrojen 1 olduğu için. Buna ne olacak? Amonyum, hidronyum. Şimdi bakalım kökleri ayıracağım şimdi. Bakın şuradaki kök değil mi? Artık okuyoruz bunları. Sodyum nedir? Sülfat değil mi? Şu iki aslında nereden geldi? Bunun ikisi. Bu da artı 1 değerinde. Peki buradaki iki nereden geldi aslında? Karbonatın eksi ikisi. Bu da artı 1. O zaman ne diyorum burada? Söyleyelim. Potasyum ne diyecekmişiz? Karbonat. Değil mi? Kökleri bu şekilde şöyle ayırın. Peki bundan oldu. Bak ayırıyorum şuradan. Ayırdım. Bu iki aslında nereden geliyor? Magnezyum artı ikisinden. Buradaki ne? Buradaki nitrat. 1 var, eksi 1 var. O zaman çapraz bağlama sonucunda yapmış. Yani magnezyum nitrat. Değil mi? Peki buna geçelim. Bu iki aslında nerenin ikisi? Hadi söyleyin. Alüminyum ikisi. Hidroksit ne? Şurada bir yazılmadığına göre buradaki bir. O zaman ne diyoruz buradaki? Alüminyum hidroksit. Hidroksit. Diğerine geçecek olursak eğer değişken değerlikli nedir? Metallerimiz var bizim. Bunlar birden fazla değerlik alabiliyorlar. Birden fazla değerlik aldıkları için bunların yüklerini parantez içerisinde roman rakamıyla ne yapmalıyız? Yazmalıyız. Peki bunlar neler? Demir artı 2 artı 3 değerini alabiliyor. Cıva artı 1 artı 2 değerini alıyor. Krom artı 2 artı 3 değerini alabilir. Bakır artı 1 artı 2 değerini alabiliyor. Değil mi?
Mesela kurşun artı 2 artı 4 değerini, kalay artı 2 artı 4 değerini alabiliyor. Peki hocam ben bunu birden fazla değerlik aldığını biliyoruz. Peki hangi değerliğini alacak? Yanındaki birleşiğe bakacaksın. Yanındaki birleşiğe baktığım zaman ben bu aslında 3 kimin 3'ü? Bu artı 3 değil mi? Oksijen de neydi zaten? Eksi 2 değil mi? Çapraz bağlama sonucunda yapmış. Ve birden fazla değerlik aldığı için demir ne diyorum? 3 oksit. Değil mi? Peki diğerine geçecek olursak eğer, buna geçecek olursak eğer bakalım. Şimdi ben bunu kükürtü ne olduğunu biliyorum. Eksi 2 değerliğini aldım. Demek ki burada artı 2'ymiş ki birbirini sadeleştirmişim. O zaman ne diyorum burada? Kurşun nedir? Sülfür. Ama nedir? Buradakini artı 2 olduğunu unutmayalım. Peki şuna bakalım. Demir aslında hangi değerliğini almış olabilir? Çünkü oksijen eksi 2'ymiş ki bu da artı 2 bir sadeleşmiş. O zaman ne diyoruz burada? Demir 2 oksit. Peki diğerine geçecek olursak eğer biz. Şimdi kurşun hem artı 2 değerliğini alabiliyor hem de artı 4 değerliğini alabiliyor. Peki şöyle olsaydı bu 2 bunun ikisi değil mi? Yani şunun ikisi değil mi diye düşünsek, bu da eksi 2 diye düşünsek, bunlar birbirini sadeleştiği zaman bu şekilde olur. Halbuki burada 2 var. O zaman şöyle alabilir miyim? Artı 4. Demek ki bu eksi 2'ymiş ki birbirini sadeleştirmişim. Burada artı 2 kalmış. Çapraz bağlama sonucunda ne olmuş? Şu şekil olmuş. Yani burada sadeleşmiş. O zaman ne diyeceğim? Kurşun 4 ne diyeceğim? Sülfür. Sadeleşen halini yazmıyoruz gençler. Hangi değer alıyor onu yazıyoruz. Kök ve ametallere gelecek olursak eğer artık kökleri bilmeniz gerekiyor. Direkt yazacağız burada. Kök ve ametal nedir? Bakın okuyorum. Ayırdım. Buradaki bir kök amonyum. Ne yapıyorum? Klorür. Buradaki adlandırma da diğer adlandırma gibi ür eki geliyor. Peki bu bak kökü ayırdım. Amonyum nedir? Sülfür. Değil mi? Amonyum sülfür. Bunu ayırsak bak ikisi de kök. Değil mi? Amonyum. Bak direkt okuyorum. Nitrat. Peki bunu ayıralım. Ne diyoruz? Amonyum. Ne diyorum burada? Fosfür. Evet.
Şimdi kovalent bağlı birleşiklerin adlandırılmasına geldik. İyonik bileşikleri bitirdik. İyonik bileşikleri önemlidir. Kovalent bağlı bileşiklere geldik. Kovalent bağlı bileşikler ametal ametal elektron ortaklaşması sonucunda oluşacak. Hani size bir videoda demiştim. İlk videoda bizim çok kullandığımız ametallerimiz var bizim. Cop Hasan 7A grubu demiştik değil mi? Flor, klor, brom, yod demiştik. Değil mi? Peki bunlara gelecek olursak, peki bunların arasında olacak. Bunları gördüğünüz zaman nedir? Kovalent bağ bileşikler yapıyor. Kovalent bağ bileşiklerde sayı önemliydi bizim için. Latince sayılarımız var bizim. Mono, di, tri. Yani 1 mono, 2 di, 3 tri, 4 tetra, 5 penta, 6 hexa, 7 hepta, 8 okta, 9 nona, 10 da deko olmak üzere. Peki bu kural nasıl olacak? Şöyle, birinci ametalin sayısı, birinci ametalin adı. Sonra geçiyorum artık ikinci ametale geçiyoruz. İkinci ametalin sayısı ve ikinci ametalin nedir adı olacak. Gelin birlikte söyleyelim. Burada bizim için sayı önemliydi. Baktım şimdi bileşiğe baktım. Hocam bileşiğin kovalent ya da iyonik olduğunu nasıl anlayacağım? Copasan ve 7A gruba bakacaksın. Copasan ve 7A grubunda azot, oksijen var mı? Var. O zaman bunlar nedir? Ametal yani kovalent bağlı bileşikler. Peki nasıl adlandırıyorduk? Di azot penta oksit diyoruz. Yani iyonik bileşikte oksijene biz ne demiştik? Sonda olursa oksit. Burada da geçerli. Peki buna bakalım. İlk baştaki biri söylemiyoruz burada. Ne diyorum? Karbon ikinci ametale geçtim. İkinci ametalin nedir? Latince sayısı D diyorum. Sonra kim yazıyor? Bak oksijen demiyoruz. Oksit. Tamam. Buna geçtim. Birincisini söylemiyoruz monoyu. Karbon diye okuyoruz. Sonradaki monoyu söyleyeceğiz. O zaman monooksit diyoruz. Peki diğerine gelelim. Birinci yine söylemiyoruz monoyu. Karbon ne diyorum? Artık tetraklorür. Peki buna geçtim. Buradaki biri yine söylemiyoruz. Bakın buradaki sülfür bileşiğin sonunda değil. O yüzden ilk başında olduğu için element neyse onu söylüyoruz. Mesela kükürt ne diyeceğim? Trioksit, değil mi?
Gelelim bir de soruyla bu işi noktalayalım. Aşağıdaki iyonların isimleri verilmiş. Hangisindeki verilen isim yanlıştır diye soruyor. Tamam mı? Evet, bakalım şimdi. İyon ve ismi vermiş. Mesela hidroksit demiş. Değil mi? Hidroksit doğru bir yazılım. Siyanür doğru bir yazılım. Demir bakın parantez içeri, yani parantezin içerisinde artı 3 roman rakamıyla yazmış. Bu da doğru. Sülfat bakıyorum. Sülfat at. Atı görünce ne? 4 olması lazım değil mi? Yani bu sülfit yanlış o zaman. Buradakine bak, fosfat 4 olduğu için fosfat at eki. Ama bir düşüyor olsaydı fosfit olacaktı. Ama buradaki yanlış olan kim bu? Yani SO4 olması gerekiyordu bunun yazılımı şu şekilde. O yüzden cevabımız nedir? Denizli'dir. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.